Evet, biz duyduk ki Avustralya'da koronanın çaresi bulunmuş. Evet, koronanın çaresi bu çaydan. Ben bu çaydan istiyorum ha, ona göre. <laughs> Korona değilim ama haberin olsun. Sadece çaydan istiyorum. Güzel fikir, herkes ister bence. Ve çayım hazır.
Sen bir kahve yapsaydın ya istersen.
Abi yok, ben şöyle çok şeyim yok ya. Ben zaten
Ben çayımı içeyim, siz kahve için.
Ahmet abi bugün kahve de içmiyor.
Ahmet Bey içmez çay. Kahve de içmez. Kahve içer de böyle sert.
Türk kahvesi yapayım.
Abi.
He?
Evet, tavuklar burada pişiyor.
İnşallah İnşallah inşallah.
Tavuklar burada bir şey.
Evet. Çayı nasıl buldunuz abi? Hani nasıl, kaç kişi iyileştirdi?
Evet, çayın bayağı bir şifa bulanlar oldu inşallah.
Değil mi? Büyük bir talep oldu çaya.
Büyük bir talep oldu, büyük bir arz var. Biz de onu karşılıyoruz inşallah.
Çaylar nereden de abi?
Çaylar nereden?
Çaylar Karadeniz'den geliyor.
Ama gerçekten inanıp da gelenler de olmuş. İşte bu çay.
O çay bu çay.
Avustralya, Meadow Heights'ta.
Evet.
Tam ne, Chicken Chips miydi?
Koronavirüs tedavisinde kullanılan çay.
İdris abinin.
İdris abinin yeri.
İdris abinin yerinde. Gelip içmek isteyen olursa bekleriz.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.